Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Akrep ve yükselen akrepler için Mart ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher alt tarot dünyası yazarak hem Instagram hem de TikTok sayfasından Seher Hanım'a ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, içiniz daralmış, büyük bir buhran içerisinde gözüküyor bir haliniz var ama olaylar biraz daha aydınlık ve temiz olarak gözüküyor. O uzun zamandan beri uğraştığınız bir kısmetle ilgili bir miras veya bir e, toplu para ile ilgili gelecek olan kısmet kapının ağzında Mart ayının ilk günlerinde gelecek gözüküyor. Onun arkasından e, bir küçük bir, bir büyük kısmetiniz daha var. E, bunlar size maddi anlamda rahatlama sağlayacak. Dualarınızın kabul olduğu, sırtınızdan büyük bir yükün kalktığı, hani bunları yaptım çok şükür bitirdi bu dert diyeceğiniz süreçleriniz gözüküyor. Bir hasta ile ilgili iyileşme haberi veya bir sevindirici haber almanız durumu var. Geçmişte isminde C harfi olan bir kişiyle bir tartışma yaşamışsınız ama bu, bu konuda pişmanlıklar sadece e, onun değil belki sizin de pişmanlığınız olan bir konunun artık e, barış noktasına veya iletişim anlamında sizi bir araya getireceği bir süreç var. beş rakamında e, beklenmedik bir kısmet gelmesi var. Hani normalde artık buradan gitti bu para gelmez veya bu kısmet gelmez dediğiniz bir olayın geri dönüşü var. Bu da size şaşkınlık yaratacak gözüküyor. İlişkiler konusunda bu dönem bebek veya hamilelik konusu gündemde olacak arkadaşlar. Ee, ve bu konuda hızlı bir değişim, yani kutlama yapacaksınız. Ee, hamile olan kişinin üzerine titrenmesi, sevgi anlamında onun hoş karşılanması hem o kişiyi hem de sizi e, rahatlatacak olarak gözüküyor. İş konusunda size bir teklif yapılması var büyük patronlardan veya e, tepedeki kişilerden. Bu e, teklif konusunda biraz kararsız kalacaksınız. Yani belki kısa bir mesafeye gidiş veya belli bir e, süre içerisinde ailenizden uzak kalma gibi bir e, sorun var. O yüzden kararsız kalacaksınız ama aileden bu konuda destek göreceksiniz. E, hatta sizi e, en çok ikna edecek kişiler kendi aileniz olacak gözüküyor. Z harfindeki bir kişiyle konuşma var ve bu konuşmadan temiz aydınlık bir haber alacaksınız. Geçmişte üzerinize yapılan hocalık işler veya bu konularla ilgili e, sıkıntı yaşayan bir akrep burcuysanız bu dönem rüyalarınız size sıkıntı verecek. Yani kabuslar görebilirsiniz. Veya e, size bunu yapanlarla ilgili e, çok gerçeğe yakın, sizi korkutma, korkutmaya çalışan rüyalar görebilirsiniz.
Bunlar size aslında biraz da toparlanmanıza, hani bu dönem yeniden yapılması ihtimali çok yüksek. O yüzden dikkatli olmanız konusunda uyarıyor burası. Elinizden geldiğince dua edin veya bu konularla ilgili etrafınızda özellikle kan bağınızdan bu işlerle uğraşan kim varsa onlardan uzak durmaya bakın derim. İki tane ayrı ayrı yerden gelecek olan küçük küçük e, paralar var. Bunlar size e, biraz mucize gibi gelecek. Yani bir an hani tam yok e, paranızın bittiği an veya e, tam sıkıntıda olduğunuz an gelmesi e, sizin dualarınızın kabul olduğu konusunda, sizin e, iyi bir insan olduğunuz konusunda sizi ikna edecek olarak gözüküyor. Ki bunlar konusunda da zaten iyi bir dönemdesiniz. Taşınma konusu, yakın çevrenizden bir kişinin taşınması, sizin değil, yakın çevrenizden bir kişinin taşınması konusunda hani üzüleceksiniz gitmesi konusunda ama hem onun için hem de ileriki dönemde sizin için rahatlatıcı bir durum olacak. O yüzden şu an baktığınız yerden değişecek bu durum. Bir kişiyle e, kavuşma var, bir başka kişiyle de ayrılık noktası var. Her ikisinin de size getirileri bir süre için üzüntü olacak ama sonrasında iyi ki de olmuş diyeceğiniz bir süreç gözüküyor. Dört ayrı yerden gelecek olan kısmetler sizi biraz rahatlatacak ama istediğiniz miktar olmamış olacak ya da istediğiniz şekilde değil. Bu dönem hayattan biraz daha zevk almaktan uzak bir haliniz var. Biraz daha mantıksal bakmaya çalışıyorsunuz. Oysa ki e, bu bir geçici süreç. Çünkü mantıksal bakarak da bir yere varamayacağınızı fark edeceksiniz. Her ikisini biraz harmanlamanız gerekiyor. Akrep burcu en çok kendisine zarar veren, duygusal anlamda en çok kendisini yıpratan bir burç olduğu için yine bu dönem en çok kendinize yükleniyorsunuz. Bu bir değişimin ayak sesleridir. Köklü değişimler geliyor sizin için. Ee, ve bu konuda evet acılarla yoğrulmuş bir değişim gözükecek. Ee, ülkemizin haritası da Akrep Burcu'nda olduğu için e, biraz daha farklı bir yöne gideceğiz arkadaşlar. Hani e, sadece acılar değil bu dönem aslında. E, birkaç gün daha Mart'ın ilk günlerinde biraz daha sıkıntı yaşayabiliriz. Ama sonrasındaki süreç hızlıca bir toparlanma, yeniden bir doğuş, yeni bir başlangıç anlamına geliyor. Şimdi buradaki üzerinizdeki yapılan şeyler konusunda veya e, sıkıntılar, ayrılıklar, hüzünler hepsi bir arada gelecek. Ama şu da var. Bunların hepsi kısa süre içerisinde de çok farklı bir evreye alıştığımızı, yeni bir aydınlığa başladığımızı gösteriyor burası. Bir ufuk çizgisi gibi gözüken çizgi size geçmişi geçmişte bırakıp yeni başlangıçlar için güç toplayacağınız anlamına getiriyor.
Ruhunuzu sıkan günlerden geçeceksiniz ama şöyle de bir durum var. Burada e, bir yerden gelecek olan kısmet var, bir yere gidecek olan kısmet var. Hani gelmese nasıl göndereceksiniz? Bir de o durumu düşüneceksiniz. E, kafanızın içerisindeki olumsuz düşüncelerden bir an önce arının. Çünkü bunun arkasında güzel olayların da gerçekleşmesi, e, size yeni başlangıçlar için fırsatlar da, bazen her kriz bir e, fırsattır derler ya ekonomistler, tam da öyle bir durum. Çünkü burada yeni bir ev, yeni bir yuva, e, iş konusunda yeni bir başlangıç ki önünüzde iki tane seçenek olacak. Bir tanesi kendiniz için e, ruhen rahatlayacağınız bir iş olurken birisi de e, toplu paralar kazanabileceğiniz bir iş olacak. Bu dönem aslında akrep burçlarını en çok S T K'larla, yani sivil toplum kuruluşlarıyla çalışırken görebilirsiniz. Kendi yaramı saramıyorum, bari insanların yarasına merhem olmaya çalışayım diyecek durumda gözüküyorlar. Ee, bu aslında biraz da bakış açınızın belki de değişmesi için bir sebep olacak. Çünkü farklı insanların daha farklı acılarla veya daha farklı e, ufak tefek şeylerle sevindiğine fark, e, fark edeceksiniz. İnsanların bazen e, mesela bu fincandır derim ben. E, bazısına göre bu çay fincanıdır, bazı bana göre de kahve fincanıdır. Çünkü bizim hayata kattığımız değere göre değişiyor burası. O yüzden de buradaki acılardan e, yarın bir gün bizim çocuklarımızın veya bizim gelecek nesillerimizin bu acıları yaşamaması için farklı bir şekilde hayata bakmamız gerekiyor. Burada en çok duygusallıkla, hani tamamen duygusallığı yok edemeyiz arkadaşlar. Etmememiz lazım da. İnsan olmanın fıtratı bu çünkü. Ama ne zaman e, duygusal, ne zaman mantıksal davranacağımızı iyi ayırt etmeliyiz. Ya da her ikisini aynı anda harmanlamalıyız. İkisinin de onay verdiği şeyi yapabilmeliyiz. Bu bizim hayatımızın rotası olmalı ve doğruyu bize bu şekilde götürecek olarak gözüküyor. Evet, akrep ve yükselen akrepler için Mart ayının ilk on beş gününde neler yaşayacaklarına bakıyoruz. Bu aralar çok konuşuyorum ama bunu ben e, bu şekilde normalde bu kadar e, kelimeler söyleyen birisi değilim ama neden söylediğim konusunda da gördüğünüz gibi burada e, farklı görüntüler var. Biz de ona göre konuşuyoruz diyelim. Evet, iki tane dileği var bu dönem bekleme içerisinde olacak akrep burçları ve bu konuların arkasından Bir güç, kuvvet toplayıp özellikle manevi anlamda bir kuvvet toplamasının arkasından bir kısmet gelecek. Taşınma konusu yakın çevresindeki bir kişinin konu, taşınması, bir de devlet kapısından gelecek olan bir haberle ferahlığa çıkacak olarak gözüküyorsunuz. Hani taşınmadan nasıl ferahlık olabilir diye düşünüyorsunuz ama en azından o kendini kurtardı diye bir durum söz konusu olacak gözüküyor. Akmadı. Yurt dışından gelecek olan iki tane haber ve bir kısmet var. Bu haberler size iş ve kariyer anlamında yeni bir başlangıç olarak da yansıyabilir. Bu kadar sıkıntıların içerisinden hiç mi güzel bir haber var diyeceksiniz. Yeni bir aşk, yeni bir ilişki veya olan ilişkinizle ilgili daha olumlu bir sürece geçiş olarak gözüküyor. Kafanızın içerisinde çok fazla konu var. Bunların hepsini sırasıyla halledeceksiniz. Sadece bunu e, en azından söyleyebilirim. Şu an için bir iki üç hafta kadar bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Arkasından aydınlığa geçiş yapacaksınız. Aile içerisindeki bir kadının rahatsızlanması, bu konuyla ilgili biraz telaşa düşmüş olabilirsiniz ama sonrasında bu kadın iyileşecek, onu da söyleyelim. Beklenmedik bir yerden size de bir kısmet gelmesi durumu var. Ee, iki yüzlü veya farklı farklı yalanlar söyleyen bir kişiyle ilgili artık yeter, bunların hepsini ben biliyorum, ben senin ne olduğunu görebiliyorum diyeceğiniz bir durum var. Ona belli bir sınır çizme ve bu sınırla birlikte elinizdeki bir fırsatı da değerlendirme fırsatı gelecek. Yani bununla bağlantısı ne olur bilmiyorum ama mesela onun e, sizin elinizdeki bir fırsatı e, normalde ona verip kullandırırken vazgeçip kendiniz kullanabileceksiniz anlamında da geliyor. Dostla düşman birbirine girmiş olabilir şu günlerde arkadaşlar. Ama bu konular tamamıyla artık bitecek olarak gözüküyor. İki tane toplu para, bu konuda da ferahlayacağınız bir durum var ama bu paralar geldiği gibi de gidecek gözüküyor. Evet, akrep ve yükselen akrepler için Mart ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerini hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Ee, depremde ben de yakın yerdeyim arkadaşlar. Mersin'de yaşıyorum. O yüzden hepimize geçmiş olsun. Hepimizin başı sağ olsun. Allah bu günleri bir daha bize göstermesin diyeceğim ama e, tedbiri de almayı öğrenmemiz gerekiyor. Umarım güzel bir güne yeniden başlama fırsatımız olur. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.